Merhaba Aslan Burçları, bu haftanın enerjisi size küçük başlattığınız eylemler, onların artık daha büyüdüğünü ve yolunuzu aydınlattığını göreceksiniz. Ya da etrafınızdan size şu an için tatmin olmayacağınız destekler, iletişimler ya da diyeyim bu ikili ilişkiler de olabilir. Görüyorsanız ya ama bu benim için yeterli değil ki. Yani bunu yaptı ama yani olmuyor. Yani burada bir sorun var dediğiniz şeyler aslında onlar küçücük tohumlardı şu ana kadar. Şimdi artık onlar büyüyor, yolunuz aydınlanıyor. Hiç olmayacak kadar hayatınızda böyle bu akışta pozitif gitmeye başlayacak. Yani istediklerinizi almaya başlayacağınız bir süreç olacak. Tabii ki bu zor oldu. Biraz savaşmanız da gerekti. Ama bu süreçte yakınlarınızdan destek göreceksiniz. Bu destek size çok iyi gelecek. Bir de hayatınızda düşündüğünüz ya da görüştüğünüz bir ilişkinin içindeyseniz ya da değilseniz de hayatınızla bu düşündüğünüz kişiyle ilgili hızlı bir olay yaşanacak. Bu nedir? İşte bir yere gitme olabilir. Bu pozitif olarak yalnız. Plan yapma aşamasına girebilirsiniz. İlişkinle plan yapabilirsiniz. Ya da aranızda kopukluk varsa iletişim gelecek ve bu çok hızlı ilerleyecek bir süreç olacak sizin için. Duran ne varsa şu an artık sizin için akmaya başlayacağı bir hafta oluyor. Teşekkürler.